İki katlı müstakil ev yangında küle döndü, yapacak bir şeyi kalmadı, o da yangından geriye kalan altınlarını saydı.
Yandı gitti. He.
O altınlar iş görür mü?
Yangın Malatya'nın Arguvan ilçesi Namikan Mahallesi'nde meydana geldi. Aziz ve Raziye İnce çiftine ait iki katlı binada çıkan yangın kısa sürede büyüyerek alt kattaki bakkala da sıçradı. Olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Fakat evde bakkal da kullanılamaz hale geldi.
Burada var.
13 tane, sanki orada bir tane daha var.
Dur.
Nerede kardeş?
Ha,
Bak bak biz ne yap?
Göster bakalım.
Geriye bir şeyin kalmadığı yangında ev sahibi kadının aklına yorganın içerisine sakladığı paraları ve altınlar geldi. Para ve altınlarının kurtulmasını isteyen Raziye İnce'nin üzüntüsü 6000 TL'sinin kül olduğu haberi üzerine ikiye katlandı.
vermeyin.
Bir, iki, dur.
Orası fazla teyze bak.
İki.
Şuraya bir daha say.
İki dediğin ne?
Tamam bu odaya vermeyin, biz
Bak
4.
buradayız.
4 ora.
Cumhuriyet altını olarak yapıyorum.
İtfaiye ekipleri İnce'nin tarif ettiği odada yaptığı aramada 11 tam ve 6 çeyrek altını bularak kendisine teslim etti. Yanan binanın ve paraların acısı hafifleyen İnce ise altınları sayarak teslim aldı.
Yok abla sen dur sen dur.
Çıkma, bensiz çıkma.
Birlikte çıkarız.
Çökme riski var. Şunun içine bakacağım.
Sen bana arkamı ver. Şu odanın şeyi var mı orada? Ehliyetim, cüzdanım, her şeyim oradaydı. Oraya çok ateş gitmedi.
Hepsi bitmiştir.
Çökme ihtimaline karşı ev boşaltıldı. İtfaiye ve jandarma ekipleri ise yaptığı incelemelerde henüz nedeni bilinmeyen yangının ilk çıktığı bölgede incelemelerini sürdürüyor.